Nereye atlıyorsun?
Selamun aleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika PUBG Mobile ile karşınızdayım. Evet dostlar, umarım hali keyfiniz yerinizdedir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Evet dostlar, iyi seyirler.
Şu an yayında mıyız peki bir numara?
Oo, Mert'cim bir dört kişi var güzel kardeşim.
Ne oldu?
Tamam, alacağız eminim.
O zaman onlara söyle. Salih
Uy, AKM.
bu şehri Sukulu geri alacakmıştı.
Şimdi silahsız biri bulursam ne güzel olur.
Salih abi yine de sen sakin ol. Hiç gerek yok.
Tamam.
Oo, bunlar da çok iyi dostlar.
Eyvallah abi sağ olasın.
Abiler iyiymiş.
O zaman sen şaka yapıyorsun.
Oğlum ya sana pompalı soktum.
Oha.
Kanka.
O ses sesleri ne?
Salih abi ne oldu?
O araba mı?
Gegen onlar ben nasıl işte.
Aha o çocuk abi işte. O arkadaş.
Gegen ben ona çok yedirdim.
Çaldım. Hadi be.
Adam sandım ya.
Ben nereye kaçıyorum?
Valla abi sen Discord kapattın mı abi?
Evet.
Ben senin sesini bilmiyordum.
Mert koşma şansın var mı bana?
What?
Ona bakıyorum.
Nasıl oldu bu?
Ya hak de çık gel ya boş ver.
Ya oradan mı vurdu? Hiç anlamadım.
Şimdi arabayı alıp buradan kaçacağım.
<laughs> Ben de gideceğim.
Tamam. Tamam.
Öyle olmaz yani. Bir sürü adamcıklar var.
Mert
Hadi Allah'ım inşallah.
Sukula dikkat et.
Bin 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 bin.
Dur burada binsin bir numara. Dur burada binsin.
Bin dostum.
Oh, güzel.
Burayı lootlayalım.
Bence de burada.
Sen nasıl dersin?
Çünkü hiçbir şeyimiz yok.
Olur abi.
Bende iki tane silah var.
Ne demek?
Oğlum.
Estağfurullah öyle deme işte bak.
Abi ben şey anlamında söylediydim onu.
M416 mı? Evet.
Ayıp edeyim valla, utandırayım bizi.
Bak. Hocam
Tabii.
akıl yaşta değil başta demişler.
O zaman yanıma gel.
6x mi?
<laughs> Ne yapacağım?
Vay be.
Bilemedim, yanıma gel dedim. Gel ki.
Lootlar mükemmel.
He, dur gideyim. Dur, şuraya da bir bakalım buna. Ha, baktım bir şey yokmuş. Geldim.
13. seviye kaskla yelek bulmadı.
Hı, ne vereceğim? Ne vereceğim bana?
Ha bunu da al.
Ya
Ha bunu da al. Ha şunu da al.
sen şu an var ya sen şu an var ya adamın kralısın ya.
Gelmeden yetersiz kaldı değil mi?
Vallahi yetersiz kalıyor şu an.
Öyle yaparız.
Bunlar nerede? Bunlar yakında bir yerde çatışıyor kardeş.
DP bulamaz mıyız ya?
Oha.
Vallahi DP görmedim.
Çok güzel. Kaslayacağız.
Abi gelin ufaktan burayı da terk edelim.
Orası neresi? Rozhok değil mi?
Aynen.
Burada da bir şey yok.
Hayır hayır. Ve o zaman olayı
Şu adam mı?
tabii ki de adam.
Şeyle motor. Hele adammış. Dur Ezen, dur dur Ezen.
Egen. <clears throat>
Oo dur dur, M400'ümü bıraktım.
Ulan
M400. Ha.
ben unuttum Egen.
Aha gördüm adamı, gördüm adamı, vallahi gördüm, billahi gördüm.
Hocam.
Kay kay kay. Bir numara kardeşim gel. Aha şuradalar ha.
Ha, burada adam gördüm.
Bak şuradalar, dur.
Ha bak.
Gir içeri, gir içeri, gir içeri. Ya niye öyle dur dedim ya? Hala. Düşmeyin abi.
İnsan eve dostum.
Adam buradaydı.
Marked a location.
Yanında bir yerde mi Egen?
Ve
Adam ben burada gördüm.
Yani yakınında mı daha doğrusu?
Burada gördüm işte.
Marked a location.
Ben orayı görmüyorum da.
Düşmediyse buradaydı.
Adamı en son şu Allah gördüm.
Gençler burada 556 var.
En azından daha güçlü bu.
Abi ben alam hiç yok.
Gel canım.
Tamam. Bir tane bu.
Geliyorum Ali abi. Abi M416 var burada.
I got supplies. I got supplies.
Yok bana lazım değil.
Ya adam yok ya.
Geliyorum. Kar var burada.
Ne var?
Kar.
Ha. Yaktım sevdiğimi sandım.
Miraç nasıl peçete oldu ya?
Mermilerini alalım daha iyi olur. O ne var?
Diyorsanız gelin buradan da kayak gidelim.
Olur da genç. Şu adamlar şu evlerin orada mı acaba ya?
Allah gördüm.
Neresi abi işaretler misin?
Burada.
Enemies ahead.
Hani o şey school'dakiler nereye sıkıyordu?
Hadi çıkar kafanı.
İşte ben onu anlayamadım. Miraç.
Bir tane vurdum.
Ver abi kalkın gidelim ya boşver.
Aha rushlıyorlar mı?
Gidelim kardeş.
Şuraya sona gitsek mi ya? Gitmişlerdir ama. Nereye gidelim? Bozok'a bakak mı? Bozok'a bakak.
Tamam.
Olur.
Oha 39 38 kişi kalmış. Allah araba araba.
Sevdiğimi sandım.
Ne arabayı umursamıyorlar ki. Hadi ya.
Onlar school'a geçmiş Egen.
Arabamızı buraya koyak.
Onlara şey yapmak istiyorum dostlar ya, böyle pıt pıt vurup kafalarına falan. Öyle bir şey yapmak istiyorum. Evet. Tokilerde falan. Hatta şuraya araba da geldi. O arabalar gitmiş. Aha gördüm, Allah gördüm, vallahi gördüm. Abi burada adamlar var. 3 kişiler.
Nerede ortak?
Ali abi gel.
Tam benim önümde 155 yönündeler. Ve buraya yaklaşıyorlar yani, öyle söyleyeyim. İşaret şey attılar galiba.
Dur kanka geliyorum yanına doğru. Eve çıkıyorum.
Kanka bir işaret atar mısın?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Evet gördüm.
Geliyorlar mı?
Şu an görünmüyor. Ama oradalar.
Ya.
Oğlum yere mi yattı la o?
Allah Allah, adamlar yok. Şuradan daha iyi sprey atarım.
Mert neredeler diye.
Hala
Lan abi çık ya.
buralarda da görmedim ya.
Marked a vehicle.
Arabanın olduğu çevredelerde ama <clears throat> yere mi yattı ne yaptı gördüm ama.
Onlar da şimdi şey geldi. Aha. Oha, çok uzaktan araba gidiyor.
Diyen başka bir araba geldi ya.
Nerede?
School'a geldiler.
Üçüncü seviye kask var burada.
I got supplies.
Üçüncü seviye kask var. Şunu al.
Geliyorum.
Oh, tamam abi.
Canım School'a 4 kişi geldi. Hiç orayla oynamayalım.
Allah Allah.
Aha, gördüm gördüm. Abi bakın şurada adam var, işaretliyorum. Şurada.
Marked a location.
Şuradaki evlerde. İki kişi vardı en az.
Marked a location.
Ya
İki kişi vardı, öyle gördüm.
Enemies ahead.
burada 4 var bak. School'da 4 var.
Aynen gördüm, adamlar içeride geziyorlar.
Abi onlara böyle sprey.
Soldaki gelen mi oldu acaba?
Hey ya bunlar kayboldu ha.
Bu ne?
Adamlar geziyor. İçerideler.
Ha, bu nedir ya? Nasıl bir sokur savaş?
Ha, ne bir yere oynayak ya. Bari abi.
Yani School oynamayalım.
Çukur kalabalıktır.
Çünkü orada peçete olabiliriz.
Aa, savaşıyorlar. Durun. Benim planım daha şunu da yapacağım. Evet.
Tam böyle dokuyuyor. Aha da gördüm. Aa, gidiyorlar.
Arabaya bindiler.
Marked a location.
Arabaya bindiler.
Bot taklidi yapalım mı?
Hadi be. Gördüler.
3 tane o yedi, bir tane de bana yedirdi.
Onlara mı sıktınız?
Hem kendi yedi hem ben yedim.
Hadi be. Hadi canım, ne yaptık şimdi biz?
Bizi oynayabilirler.
Onların için daha kötü bence.
Bayıldı biri.
Sen adamsın ya.
Aa, buraya mı çarpıyor mermiler? Ha, yeni fark ettim. Hadi çık.
Adamlar dışarı atladı. Buradalar.
Watch out! Watch out!
Onlar bizi basacak o zaman.
O zaman uğraşmasınlar. Of. Hadi. Aha, gördüm. Yukarı çıkıyorlar.
Sislediler orayı. En iyi sislediler.
Oha. Bu nedir böyle kadar sıkıntı ya, anlamış değilim. Hadi çıkın.
Abi sağa dikkat edin. Sağdan çıkıp gelirler falan, ben göremiyorum. Tarafa bakmıyorum.
Marked a location.
Sağdan mı? Sağdan ben baktım.
Sol.
Tamam, sprey atıyorlar.
Tamam.
İçinde geziyor şerefsiz.
Ya Allah Allah, kalk.
Ama birisi bana atıyor. Gördü beni. Evet, beni görüyor ama ben onu göremiyorum.
Hadi çık.
Herhalde oraya koydum. Adamlar bizi rushlamasın ha. Nereden atıyor?
Pencerede.
Enemies ahead.
Hadi çık be dostum ya. Of.
Konumuzu değiştirsek mi? Evet, Salih abi.
Olur.
Adamlar ne korktu ya.
Olur canım.
Değiştir.
Neden olmasın?
Lan oğlum uzaktan çatışma demiyorum.
Allah Allah ya.
Arabamız nerede?
Bunlar kaçmış galiba, olabilirler. Hayır. Tamam.
Bir dakika. Beklerseniz.
Tamam.
Abi şimdi Pochinki tarafına şuradaki eve gitmemiz lazım.
Allah rızam ne oyun oldu sabahta beri oynuyorum.
Cegen bir dakika. Bir dakika durur musun?
Hadi canım ya. Ne oldu ya?
Yok bin bin.
Hadi.
Ben haritayı açıp kapattım arabadan atlıyor ya.
Yok ya.
Hı.
Cegen soldan mı gitsem?
O araçta
Soldan gideceğim.
Abi Tokilerde de adamlar vardı. Ha, ölmeyelim.
Aynen.
Oha. Ne? Şöyle gitsek acaba? Aa, yukarı çıkacağız, tamam güzel. Hepsini pat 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 pat. Haritanın yarısı bence buraya gelmiştir. Ya biz nereye gidiyoruz? Ha, Pochinki. Tamam güzel. Sen acaba drop'a mı da gidiyoruz?
Ya şu araba çok zıplıyor ya.
Hadi o zaman merhaba. Nereye? Aa, bu ev ya.
İnşallah arabayı sokacağımız bir yer vardır.
Ben çıkayım. Gidelim.
Garaj. Aa, şuraya gitmeliyiz.
Ne? 8x mi?
Bu garaj değilmiş orası.
Bir keskin nişancı silah olan var mı? Ben 8x buldum da veririm.
Abi ben kullanmıyorum. Teşekkür ederim.
Tamam abi. İsteyen olursa atarım.
Kullanıyor mu? Bana da çıkmadı ya.
Acaba kullanan var mı? Ben bulursam ben kullanırım.
Burada 556 var.
Alabilirim.
Şimdi 556 ihtiyacımız var.
Caminin yanında. Bana 762 lazım ya.
Tamam.
Vereyim abi biraz.
Lan değil ya. Yok yine bir şeyler lazım oldukça alırım da. Lan 8x buldum.
Keskin nişancım var mıydı?
Şey KNT olsaydı var ya. Üf.
Ne yapacağım abi? Arkadaşı var, arkadaşı var sanırım.
Onun için attım zaten ya.
Abi ben şu benzini de alayım.
8x mi?
Belli olmaz. Ortada kalırız.
Güzel 8x. İnşallah şu evlerde bulunur.
Bulundu hocam. Peki şu tepede bir drop'a bakma şansınız var mı?
Şey.
Emin misin, gidelim mi? Aynen.
18 kişi kalmış ya, bir bakalım ne var ne yok diye.
Evet dostlar. Şimdi lootluyorum. Tamam böyle. Hadi bakalım.
Hala benim her şeyim full. Al gel.
Hocam gidiyorum.
Oha.
Al.
Araba.
Allah'a emanet.
Al.
Kendinize cici bak.
Arkamızda gel abi. Hadi be.
Hiçbir şey de yokmuş lan.
Nasıl olmuş?
Dön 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 dön.
Bir arabayla alana gidelim mi?
Araba geldi.
Araba geliyor. Araba geldi.
Şimdi adam. Tamam, onu adam öldürür.
Ne yapıyorsun lan sen? Drop sevdalısı. Bunun arkadaşları gelir ama.
Tabii ki. Oha, topu kır. Ya Emin 49 alan yoksa aldım.
Abi gel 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 gel.
Biraz acıma.
Kanka gidelim mi? Bir numara.
Ortak çabuk binmem lazım.
Tamam güzel. M49 bilmiyorum.
Konum belirlesek.
Anlamadım.
Şuraya gideceğiz.
Affetmem. Basar şimdi böyle araba fight'ında çok güzel oluyor var ya.
En kenarda. Ben hiç leş alamadım ya.
Allah adam.
Çeken araba.
Aa, adam adam adam. Sık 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 sık.
Mert aşağıda.
Bakın.
Göremiyorum nerede? Nereye gitti?
Sağda sağda.
Bir de adamlar dağa çıktı yukarı.
Sağda kaldı.
Durmuş olabilirler.
Sen alana git yine en iyisi.
Alana gidelim.
Birini düşürüp bayılttınız mı?
Yo düşmedi.
Hadi bakalım.
İçeri girin.
Alana girsek artık yok.
Vallahi canım kafana göre ya.
Salih abi içeri girin kasıyor. Çok güzel.
Dostlar bu adam ya şey ön iyi derken bu araba yakın.
İçeri girin bayılmayasınız.
Şu solda da drop var.
M49 yakın temassa çok güzel.
Bir ona bakak mı ya?
Yo yo. Abi şuraya gidelim. Abi işte dropla.
Oy oy nasıl kastı. Hadi bakalım.
He?
Drop sıkıntı şu an.
Aha adam var.
Adam var. Evin içi dolu Ege.
Dolu gay. İçeri gir Salih abi. Salih abi içeri gir.
Dursan oynardık ha burada.
Vay be.
Çok geride durdun lan.
Nasıl görüyor adamlar orada?
Salih abi içeride girmeyelim dedim.
Arabayla gittiler Ege ya.
Harbi mi?
Vallahi arabaya götürdü herhalde. Nereye?
Konumumuz çok kötü. Çok açıktayız.
Doğru.
Abi tabiri caizse yatsak mı ya?
Yatalım. Hiç sorun değil.
Adam var abi, buradalar ya. Gördüm.
Evin orada mı?
Evet gördüm.
O zaman onlar arabayı sakladı Ege.
160 var.
Abi içerideler. Bir grup içeride.
Şunu alalım. Hadi be, vermiştim alamadım ya. Yine 70 verdim.
Biz bunlara nasıl dedik? Nereden oynuyor? Abi adamların evine bak. Nerede ya?
O abi ne yapıyor?
Bindiler gidiyorlar mı?
Oo yukarıda paraşütleri var.
Sen mi sıkıyorsun?
Yo sırtımızda atıyorlar. Helal dikkat et.
Ne? Oha abi ne yapıyor öyle? Şimdi ölürse.
Tamam, geçmiş olsun.
Adamlar evin içine yatıyorlar ya.
Şu an yatıyorlar mı?
Görünmüyorlar camlardan.
Onlar kaçtı daha yeni.
Hayır abi buradalardı. Binip gittiler mi?
Marked an open door.
Açık kapı mı?
Gegen evin içinde kimse yok ki, baktım odur.
Daha yeni geziyorlardı Salih abi.
Tamam işte arabayla gittiler. O yukarıda sıktıkları zaman.
He. Abi yanıma mı gelseniz?
Bak
Alan dışısınız.
senin için bakıyorum şu an, hatta evin içine de girdim. Kimse yok.
Mert kayanın içine girmiyordu. Tamam. Al dediğin kayanın içine girer.
Tamam konum
Oha,
Girmiyor Ege.
baya bir kötü ya.
yakında adamlar var dostlar. Çok benim.
Miraç giremez miyiz lan?
Yani kasıyor.
<laughs>
Şöyle anarya gelsem bir yere girdim.
Dur, güzel güzel.
Yemez. İçine alacaksın anca öyle.
Abi araba sesi geliyor.
Da araba geldi.
Abi boşuna sıkıyor. Araba.
Şuna sıkın sık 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 sık. O çabuk patlıyor ya.
Abi adamlara mermi işlemiyor. O arabadan mermi geçmiyor diye biliyorum.
Salih abi şaka yapıyorsun.
Nasıl geçmiyorsak nasıl geçmiyor.
Abi adamlara geçmiyor yani, mermi işlemiyor adamlara.
Ha adamlar işlemiyor da.
Araba patlıyor ama. Abi kaç kişiler?
O zaman 3 kişiyi patates ettim.
<laughs> Bu nedir? Hadi bakalım.
Abi 3 kaldı. Abi konumuzu dağa mı çıkarsak?
Benim bana
Adamlar ne oynadı be. Hayır ya, mermi alamıyorum. Şunu mu? Aha yukarıda.
<clears throat> Yalnız konumunuz hiç iyi değil abi.
Şunu alacağım.
yani şu an konum çok kötü. Onu diyeyim.
Abi üçümüz de yan yanayız.
Abi ben bir şey söyleyeceğim de ben yukarıda galiba adam gördüm kayaların orada ama tam emin değilim. Aha.
Ben ya
Hadi be, doğru görmüş. Şimdi adam
Çok güzel. Aa, gördüm adamı.
Tam kayanın oradan.
hani
Bayıldı.
Helal.
tam son iki ya.
Şurada.
Watch out!
Bir baygını var.
Bunlar rushlarız biz.
Bir baygın var.
Hadi. Allah.
Tom da artist teslim yaptı.
Gel gel yanıma gel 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 gel. Salih abi bu baygına dikkat et.
Hayır hayır ölmesin için.
Düşme Salih abi.
Tamam onu öldürdü.
Baygın leşi gelmedi hala.
Tam iyi oynuyorlar ya. Benim kalksa ben de iyi oynarım da. Sorun işte zaten cihazın kasması bende.
O eşekler şu an alan dışında herhalde abi.
Geldi leşi.
Geldi mi? Çok iyi.
Oo öldü la.
Çok iyi.
Evet ben bombayı oturtmuşsun abi.
He lan.
Ben taş birlerle karşı mı savaşıyorum?
Eyvallah sen de.
Evet, arkadaş ikisi yanında. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Eksi 38 yedim abi.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğeni atarsanız ve abone olursanız sevinirim. İyi günler.